Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Ve bugün sizlerle beraber bir plugin anlatacağım. Plugin tıpkı buna yarar. Evet. Niye kasıyor böyle? Bir dakika. Ha, tam çanklar yüklenmiş. Plugin'in amacı patlayan yerleri kendiliğinden temizlemek. Niye bilgisayardan böyle ses çıkıyor çok ısındı. T N T, şalter, çek şalteri. Böyle gibi patladı. Bakın izleyin şimdi. Ben bunu ayarlamıştım. <laughs> İnşallah yine bozulmamıştır ama bozulmuş gibi duruyor. Neyse. Bu sırada ben size plugin'i anlatayım. Plugin'in amacı Creeper dahil patlayan her yeri algılayıp orayı eski haline tek blok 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 otomatik halde eski haline döndürmek. Tabi bunun kısa yolu da var. Direkt komut yazarak şak diye bunu aniden eski haline döndürebilirsiniz. Böyle daha havalı böyle. En başından böyle doluyor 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 hop. Sonra bir daha doluyor doluyor falan. Ben direkt yapacağım. Hop, gördüğünüz gibi bitti. Şimdi sandık içine balta koyuyorum. Tahta balta tam ortasına. Sonra T N T, şalter, şalter çek. Patladı. Gördüğünüz gibi patladı. Chest'e gitti, item de içindeydi. Allah, ne oldu? Geri tamir olduğunda. Oba, balta. Böyle bir özelliği de var. Bir de fırında da çalışıyor. Fırın. Ocak da doğru. Lan ocak. Doğru, ocak. İçinde iki item. Yanında T N T ve bir şalter. Patlasın. Patladı. Hepsi gitti. Sanırım ben bunu bozdum. Gördüğünüz gibi sandık ve tahta baltamız burada.
<clears throat> E, bu, bu plugin bu işe yarıyor. E, serverimde e, nasıl diyeyim, creeper'lar canlanmadığı için creeper'ların patlayınca geri dönüştüğünü gösteremiyorum. Mesela siz adminsiniz, oyunda geziyorsunuz ya da oyunda değilsiniz. Oyunda bir, bir kişi var. Ya kaydediliyor. Oyunda bir kişi var. Gitti yanlışlıkla creeper patlattı. Evi yok oldu. Siz de oyunda değilsiniz. Ne yapacak? Sonra e, plugin kendinden algılayıp evi tekrar inşa ediyor. Kendiliğinden. İçindeki itemler de var. Güzel yani. Benim hoşuma gidiyor. Anti Creeper diye plugin de var. O kötü ya. Creeper'lar falan patlamıyor. Hiç hasar vermiyor. T N T'ler patlamıyor. Bunda en azından patlıyor ama geri tamir oluyor. Güzel bir şey. Plugin bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.